Anladım artık. Bunlar, sürücülerin isyanından hoşlanıyor. Yoksa, bu kadar inat niye olsun? Bu da bir anlayış elbette. Ancak, biz yine de yanlışlarını anlatmaya devam edelim. yüzüncü Yıl Bulvarı ile on dokuz Mayıs Bulvarı'ndaki trafik sıkışıklığı saatlerce sürdü. Can kurtaranlar sirenlerini, diğer araçlar da kornalarını çaldı. Aslında bu da bir nevi protestoydu. Büyükşehir'de Akıllı Şehir Trafik Güvenliği Projesi kapsamında, kavşakları ve yolları izlediği halde herhangi bir önlem alınamadı. Dedik ya sürücülerin isyanından hoşlanıyorlar diye. Geçenlerde Büyükşehir Belediye Başkanı Demir'in bu şikayetlere müdahale edinceye kadar yazmaya devam edeceğimi belirtmiştim. Ankara'da tedavi gören Demir'in, konserve yani önceden hazırlanmış haberinde, Akıllı Kavşak Projesi, ni iki bin yirmi iki yılına damga vuran proje diye tanımlamasını görünce, boşuna umutlandığımı anladım. Hani, Demir'in yaptığı belirtilen açıklamada, aksayan yönler süreç içinde çözülecek ve trafik akışı hedeflenen seviyeye gelecek denilse, anlarım da. Damga vurmak ne ya? Demir, siyasetin içinden gelmiş ve sokağı bilen biridir. Sokağın nabzını tutan adamları da vardır. Hal böyle olunca, sürücülerin sıkıntı yaşanan kavşaklarda nasıl isyan ettiklerini az çok tahmin etmek onun için zor değildir. O yüzden trafik akışındaki sorunlar henüz çözümlenmeden, damga vurduk ifadesini kullanacağını sanmıyorum. O kadar da değil. Lafın tamamını söylemeye gerek var mı?